Nereye gidiyoruz şimdi? Bu süpürge.
Çöp kutusu bu.
Buraya da bu atılmaz ama ayıp ya. Bak bunu insan temizliyor, insan.
Atıyorlar. Evet. Biz sohbet ede ede.
Ara verebiliyoruz mu? Ben yoruldum biraz.
Yok, biraz çalışalım ondan sonra. <laughs>
Bak. Mis gibi. İyiymiş bu iş.
Yorulmadın.
Hiç yorulmadım ama hep böyle mi bu?
Yok, hep böyle değil tabii ki.
Yorulacağımız kısımlara geleceğiz.
Tabii yemek pauzamız oluyor.
He, ona gel abi, o önemli. Ne zaman?
10'u 20 geçe.
<laughs> Gel bak. <laughs> Benim yapacağım iş bu kadar.
Ama gerçekten.
Haydi biraz daha çalışalım. İbrahim abi sen çok böyle sürekli kaytarmaya heveslisin gibime geliyor ya. Sürekli böyle bir pause. Merhaba, bugün Frankfurt'ta FES'teyiz. Burası çöp toplama merkezi. Çöplerin toplandığı yer. İbrahim Karadağ ile beraber bugün Frankfurt'ta bir temizlik işçisi, emekçisi nasıl çalışır, nasıl yaşar, kaç para kazanır, hayatı nasıldır onları konuşacağız. Teşekkür ederiz İbrahim abi, bize zaman ayırdın. Sağ ol. Nasıl başlıyoruz şimdi?
Nasıl başlıyoruz? Öncelikle ben teşekkür ederim burada geldiğiniz için. Beraber böyle bir küçük bir röportaj yapacağız.
Sağ ol.
Nasıl başlıyoruz? Şimdi burada mekanımız, iş yerimiz burası. Burada gördüğünüz gibi çöp yerimiz.
Burada topluyorsunuz getirdiğiniz şeyleri, buraya döküyorsunuz.
Burada toplanıyoruz. Buralara döküyoruz getirdiğimiz çöpleri. Sabahleyin her sabah olduğu gibi burada toplanıp takımlı arabaya biniyoruz. Arabayla dışarı çıkıyoruz.
Araba bu mu?
Araba şu gördüğünüz gibi F300 Ferrari.
Hadi binelim o zaman. Gidelim.
Girelim tabii, buyur.
Sabah 6'da başlıyoruz işe.
Evet. Sabah 6.
5.45'te geldik. 6'da direkt 6'da marş mı dönüyor abi? Ne yapıyor?
6'yı 10 geçe marşa basıyoruz aşağı yukarı.
Tamam. Ben bu taraftan bineyim.
Seni sağdan alalım istersen.
Tamam. Ben sağdan, sen soldan. Haydi bismillah.
Haydi bismillah. Kapı kapanmadı abi.
Dakika bir gol diyorsun.
Bak sana da bir endevel hazırlamışım şu.
Sağ ol. Beni işe bakalım nasıl çalışacağım. Beni beğenir misin? İşe alır mısın?
Bakacağız. İnşallah hoşuna gider bizim yaptığımız işler.
İnşallah. İbrahim abi kaç kişi çıkıyorsunuz işe sabahları?
Şimdi biz grup olarak aşağı yukarı 10-11 kişiyiz.
Hı hı.
İki kamyonumuz var, iki makinecimiz var, bir de küçük arabamız var. Ayrıyetten o çöpleri boşaltıyor.
Bu sokakta kenarda gördüğümüz çöpleri.
Evet, evet.
Ha bir de o büyük çöpler var. Onları siz boşaltmıyorsunuz. Diğer arkadaşlar mı boşaltıyor?
Evet. O büyük büyük evlerin önünde gördüğünüz çöpleri onları başka arkadaşlar boşaltıyor.
Konteynerları.
Konteynerleri, evet. Bizim boşalttığımız çöpleri az önce göstereceğim, görürsün inşallah.
Küçük sepetler oluyor. Onları boşaltıyoruz.
Kaçta başlıyorsun işe? Kaça kadar çalışıyorsun?
6'da başlıyoruz, 3.30'a kadar.
Her gün.
Her gün.
Spätschicht yok mu? Öğleden sonra yok mu?
Biz sadece sabahçıyız.
Sabah.
Sabahçıyız. Öğleciler de vardır, kesin var. Ama biz sabah yapıyoruz.
Öğleciler de var tabii. Hani iş değiş, sabah öğlen.
Öğleciler var. Sabah, gece, öğleciler var, akşam 10'a kadar çalışıyor galiba.
Gece vardır. Çöp toplayanlar.
Bir de Mittelschicht dediğimiz de var. 11'de iş alıyor.
Memnun musun abi işten?
Abi ben memnunum. İşimden memnunum. Seve seve işimi geliyorum yapmaya.
Ortam, çalışma ortamı, arkadaşlar falan.
Ortamımız süper. Arkadaşlarımız
Kaç Türk, kaç Alman var?
tam olarak şimdi onu bilemeyeceğim ama ağırlıkla yabancılar basıyor.
Ağırlıklı yabancılar mı?
Alman az ama yabancı çok. Türklerimizle İtalyan, Marokanlar var. Bunlar bayağı var yani.
Nasıl abi, gençler hevesli mi çalışmaya?
Hevesli abi. İşe gelen en iyisini yapmaya çalışıyor. Hani bir şekilde parasını kazanma için burada çabalıyor yani.
Hayret, ilk defa gençlerden şikayet etmeyen biri buldum. Genelde hep bunlarda iş yok, çalışmıyorlar falan derler.
Şimdi böyle bir şey var. Bana iyi gençler rastladı şu ana kadar. Bilmiyorum hani maşallah tabii ki.
Maşallah diyelim o zaman. Siz işçi arıyor musunuz?
Arıyoruz tabii. Bize kapımız açık. Herkes gelsin çalışsın bizim yanımızda.
Şimdi bakın, seyredin, beğenirseniz programın sonunda iş başvurusu yaparsınız.
Almanya'nın Frankfurt'un göbeği diyelim.
Evet, burası Frankfurt'un şehir merkezi.
Burası sahil. Hani meşhur sahil.
Meşhur sahil. Mesela İstanbul'da İstiklal Caddesi.
Aynen, evet.
İşte İzmir'de Kıbrıs Şehitleri Caddesi.
Evet.
Ankara'da bilmiyorum, Tunalı olabilir mi? Kızılay.
Kızılay olabilir.
Ankara'da Kızılay.
Kızılay.
Muhteşem bir tahmin.
Evet. 7/24 doludur buralar. İnsan bol.
Burası hep dolu. Alışveriş caddesi. En çok çöp de buradan mı çıkıyor?
Evet. En çok buradan çıkıyor.
Seni de buraya mı verdiler?
Ben de tam şeyindeyim.
Merkezindesin.
Merkezin başındayım. Allah, öbür başı, bu başı benim, öbür başı öbür arkadaşların.
Nereden nereye kadar caddeyi yarı yarıya mı paylaşıyorsunuz?
Ben mesela buraya kadar.
Tamam. Bundan sonra sahilde gezen arkadaşlar çöpü buraya kadar.
Bundan sonra bu taraf.
Bu eski Conrad, şimdi Woolworth oldu.
Evet, evet.
Woolworth'a kadar çöpü atmıyorsunuz. Woolworth'u geç, diğer tarafa atın. <laughs> İbrahim abi bunu temizlemez.
Oraya da atmasınlar.
Yani atmasınlar, illa atacaksanız oraya at.
O da bizim arkadaşımız.
Park yeri bile var şansa.
Aynen. Evet, evet. Şimdi buraya, şuraya park edelim.
Daha sabahın köründe gerçi boş.
Kamyonumuzu bırakalım burada. Şimdi buradan başlayacağız işimize.
Bak karşıda görüyorsun makinecimiz başlamış bile çekmeye.
Haydi bakalım. Alman başladı vallahi çalışmaya. Bu süpürge.
Bunun ismi Almancası Reisebesen derler. Bizim Türkçesi süpürgemiz. İşte bunu süpürge de bugün biraz yamulmuş.
Bu nedir Allah aşkına ya?
Bu ya bizim insanlarımız biraz pis.
Buraya mı atmışlar bunu?
Adamlar atmış bu ortaya. Nasıl olsa çöpçüler geliyor sabahleyin.
Buraya çöp atmayın ya.
Bunları atıyorlar aslında.
Kim atıyor bunu? Bizim insanımız derken hani bizi izleyen Türkler anlamında demiyoruz ha.
Türkler demiyoruz canım. Genel insanlar şurada.
Genel insanlık, insanlık.
Genel insanlarımız böyle
Buraya da bu atılmaz ama ayıp ya. Bak bunu insan temizliyor, insan.
atıyorlar. Evet, biz bunu böyle bir
Nasıl yapacağız abi şunu?
böyle dışarı süpüreceğiz. Makine gelip alıyor ya. Şöyle süpürgemiz de ona benziyor bugün.
Şuraya dışarı atıyorsun.
Aynen, aynen böyle dışarı alıyorsun. Bu taraftan da makine gelip alıyor sonradan üstte.
Çok dikkatli. Son detaya kadar alıyor musun yoksa 3-5 kalsa da olur mu?
Aynen böyle bir tane kalmamak şartıyla
Tamam. Bence güzel. Buraya yerlerde de çok izmaritler var.
şöyle şöyle bırakıyoruz.
Bu makine buradan komple geçecek değil mi?
Makine geçecek buradan böyle kenarlardan. Oradan aynen öyle.
Ortadan her yerden. Makine. Makine çalışıyor genelde.
Şöyle bir bırakıyoruz.
Biz İbrahim abiyle çay kahve muhabbet. Diyorum genelde makine çalışıyor. Biz ağırlıklı olarak çay kahve sohbet.
Muhabbet ede ede, sohbet ede ede.
Ara verebiliyoruz mu? Ben yoruldum biraz.
Yok biraz çalışalım ondan sonra. <laughs>
Makine çalışsın, biz şurada bir çay iç kahve iç. Daha dükkanlar açılmadı ki. Şu Türk restoranları açılsa da bir çay içsek.
Ama şimdi dükkanlar açılmadan biraz işimizi yapalım. Sonra kahvemizi yine içeriz, çayımızı. Hani
Abi bu işe girmek için ne lazım?
bu işe girmek için yani çalışmak isteyeceksin, bir o var. Hani belge, ehliyet şart, ehliyeti normal araba ehliyeti, LKV ehliyeti olsa daha iyi olur.
Hayır hayır yani belge vesaire ehliyet lazım mı? Ne ehliyeti? Normal araba, LKV mi? Hı hı.
Çünkü genellikle şoför olarak kamyon ehliyeti aranıyor.
Kamyon ehliyeti. Onu Arbeitsamt da ödüyor bu arada.
Evet, firma da yardımcı oluyor.
Aa!
Firma da yardımcı oluyor. Mesela firma üzerinden bir yıl bu şişe kalsın yerde, makine alır şimdi.
Bu şişeyi kim attı buraya ya? Atmayın bu şişeyi buraya. Bunun depozitosu var değil mi?
Boş ver.
Depozitoları eve götürebiliyor muyuz mesela?
Makine
Çöpte depozito bulduk, alıp eve götürebiliyor muyuz?
yok. Allah burada kalıyor, yasak.
Yasak mı? Tamam, sana yasak bana yasak değil. Ben götürürüm şunu.
Sen
Bakayım kaç para Almanya'da diyorlar ya şişe topluyorlar emekliler falan. <laughs> Biz de şişe topluyoruz.
ama gerçekten öyle yani. Çok toplayanlar var.
Var değil mi?
Elbiseli, kravatlı adamları biz çok gördük.
Evet.
Geliyorlar çöpleri, şişe topluyorlar. 25 kuruş.
Gör, Almanya'da kravatlı adamlar çöp topluyor. Almanya bitmiş.
Ya.
Çok kötü.
Abi dur şu ehliyet işini netleştirelim. Belki girmek isteyen olur.
Evet.
Ehliyeti Arbeitsamt, bu iş ajansı da ödüyor bu durumlar, bazı durumlarda ama firmanın da programı var demin.
Firmanın programı var. Evet. Bir yıllık anlaşma veriyor. Firma üstleniyor. Bir yıllık çalışıyorsun. Ondan sonra böyle bir okul gibi bir şey yapıyorsun bir yıl üzerine firmada. Ondan sonra ehliyetini yapabiliyorsun.
Ehliyeti de firma ödüyor, sonra da çalışıyorsun.
Ehliyeti firma ödüyor.
O esnada maaş ödüyor mu?
Kontratı da test yapıyor. Ne demek Türkçe, Almanca bilemeyeceğim.
Fest şey, süresiz, süresiz.
Süresiz bir kontrat veriyor. Öyle işte.
Abi bu makine varsa bu iş gayet rahatmış ya.
İşimiz rahat. Evet, şöyle kenarda kıyıda köşeyi çıkaracaksın.
Evet.
Ortaya bırakacaksın. Makine arkadaşımız dolanıyor.
Bu arkadaş çalışıyor.
Şimdi bugünlük böyleyiz yani.
O kendi geldi değil mi? Biz görmedik onu. Kendi arabasıyla geldi.
O makineyle kendi geldi. O da bizden Türk arkadaşımız.
İyi.
Sonradan tanışabilirsin.
Her yerdeyiz. Her köşe başında bizi bulabilirsiniz.
Her yerde.
O zaman bizim işimiz bitti.
Öyle yani.
Ne zaman alıyoruz 3200 brütoyu?
Oo, 3200 bu ne zaman alacağız?
Ay sonu.
Ay sonu inşallah. <laughs> O da o zaten kira
Ay sonu alabilirsen o da şeyden, kiradan, faturadan kalırsa alır. Hayat Almanya'da zorlaştı abi. O net.
zor zor. Hani bilmiyorum Almanya hakkında ne düşünüyorlar ama hayat zor Almanya'da.
Ya şimdi Türkiye'den izleyenler sinirleniyor Almanya'yı eleştirince, beğenmiyorsan geri dön diyorlar.
Abi 1000 lira kira var zaten en azından. 1000 euro yani düşün.
Binden aşağı kira yok.
Yok.
Binde zor bulursun.
Zaten maaşın yarısı kiraya gidiyor. Ha. O da bulursan 1000'den aşağı.
Bin zor bulursun.
1000.
Mark zamanı iyiydi.
Evet, evet.
<laughs> Mark zamanı nasıldı?
Mark zamanı çok güzeldi yani. Cebinde 100 mark bir hafta duruyordu. Şimdi 100 euro hemen 10 dakikada gidiyor.
Akşama gider.
Akşam bile olmuyor.
Bak Mark zamanının özeti bu. Bu süpürgeyi sanki biraz daha pratik yapabilirlerdi diye düşünüyorum.
Bu bak geliyor arkadaşım. Senin çıkardığın pislikleri şimdi alacak makineyle bak.
Bak bizim çıkardığımız çöpleri biz olmasak gerçekten bu Frankfurt hiçbir şey yapamaz.
Bak. Şimdi biz olmasaydık orayı çekemezdi makine.
Anladım. Hop.
Anladın mı?
Çekti, şimdi tertemiz oldu.
Böyle yani. Makine bize, biz makineye yardım ediyoruz yani.
Bu makine ne zamandan beri var?
Vallahi ben belediyede 25 sene vermişim.
25 senedir var.
O makineler var yani.
Ondan, yani onun olmadığı zamanlarda hepsini bizim yapmamız gerekecek.
Onun olmadığı zamanlarda şöyle bir el arabamız var. Ona kareta derler.
Onu atıyordunuz.
Onunla süpürüyoruz, birleştiriyoruz. Çöpleri onun içine atıyorduk. Yani önceleri daha da öyle çalışıyorlarmış. Şimdi tabii teknoloji ilerliyor. Bizim için de iyi yani. Makinelerin olması daha iyi. İşimiz hafifleştiriyor. Daha hızlanıyoruz. Daha iyi çalışıyoruz yani.
Elinden geleni yapıyor. İşçi, emekçi.
Evet, evet.
Personel sayısı yeterli mi? Rahat mısınız yoksa daha hemen adam alınması mı lazım?
Az önce dediğimiz gibi adama ihtiyacımız var. Şoförler bulursa kaçırmayacağız yani.
Bulursak alacağız diyorsun.
Yani çalışmak isteyen, Buyurun gelsin.
Türkiye'den geliniyor mu çalışmaya? Türkiye'den istiyorsanız istemediğiniz kadar adam bulabilirsiniz.
Gel. Ya az niye olmasın? Belki yeni evlenmiş, buraya gelmiş, girebilir yani. Yeter.
Adam derken lafın gelişi, kadın da oluyor yani. İnsan.
Kadınlarda tabii, bayanımız da var.
Var değil mi? Kaç?
Var.
Bak mesela şuraya çöp atmışlar.
Evet.
Ama o yolun ortasında olduğu için biz onu almayacağız.
Almayacağız, böyle aşağı süpüreceğiz. Makine gelsin.
He, buraya çıkamaz diye mi şey?
Çıkar. Ya şimdi makine bize yardım ediyor.
Bak şu mesela buraya kalem atmış.
Makine bize yardım ediyor. Biz ona yardım ediyoruz yerine göre.
Bu şu kalemi buradan çıkaramazdı. Ben yola mı atayım bunu böyle?
Aynen böyle çıkarıp yere atıyorsun. Ha bak gördün mü böyle. Fırlat gitsin.
İzmaritleri niye yere atıyorsunuz ya?
Aynen.
Her tarafta çöp kutusu var. Şu sigara içmeyin zaten de içiyorsanız da izmaritini yolun ortasına atmayın.
İzmaritleri
Bak sonra bunu insan temizliyor.
aynen. Sonra biz temizliyoruz. Bugünkü işinden memnun musun abi?
Vallahi ben gayet rahatım abi şu anda.
Rahatsın.
Ha, iyiymiş bu iş.
Yorulmadın.
Hiç yorulmadım ama hep böyle mi bu?
Yok, hep böyle değil tabii ki.
Yorulacağımız kısımlara geleceğiz.
Tabii.
Normal bir çalışalım, bir görsünler.
Normal çalışmak istiyorsan abi böyle böyle koşturman lazım.
Sen bana biraz bırak ama ben de...
Böyle gideceksin.
Yok.
Şöyle şöyle pislik peşine gideceksin. Hani bizim arkadaş var diye uçtu bak mesela.
Bak burada şunları alacağız mı? Bunlar kaldı.
Onlar çıkmıyor. Onlar uğraşmayacaksın.
Niye?
O içine girmiş, onlar çıkmıyor. Sadece yolun üstüne çıkanı alıyorsun, süpürüyorsun.
Evet.
Şöyle.
Onları arada temizliyor musunuz yine? Hani detay temizliği.
Yok, onları biz yapmıyoruz.
Onları başka bir şey.
Onları artık bak çöple tanıştırayım seni.
Heh, çöp. Gel çöpü boşaltalım.
Ha. Çöp kutusu bu.
Evet.
Normal şartlarda kamyonun burada olsaydı bunu kamyona boşaltıyoruz.
Hı. Kamyon orada kaldı.
Ha, sonra istersen bir turlarız.
Bir boşaltalım. Nasıl boşalıyor bu?
Boşaltalım. Ha, bunu açıyorsun böyle. Sepeti çıkartıyorsun.
Bak orada şişe var. O şişeyi şimdi bir poşete koyup eve götüremiyor musun aşağı?
Yok, işine yaramaz çünkü para yapmıyor. <laughs>
<laughs> Yani ben de şişeye taktım sabahtan beri bütün olay şişede. 3200 maaş alsak şişelerden de günde bir kaç gelir? O 20 euro gelse iyi para.
Ya şimdi burada sabah akşam toplayan insanları görüyoruz. Birine sormuştum, ihtiyacı var, toplasınlar.
İhtiyacı var, bırak toplasın.
Hatta kamyonun üstündeki bazı bira şişeleri oluyor. Sen az önce yere attın diyor. Onları biz döküyoruz ya kamyonun üzerine. Onları bile topluyorlar. Hani alan bile var yani.
Vay be.
Sıkıntı yok, alsın. Yani Almanya'da gerçekten
Almanya bitmiş. Biz de döneceğiz ama 3200 maaş veriyorlar brüt.
burada 2-3 kişi var.
Bir de kurulu düzenimiz var. Senin var mı abi kurulu düzenin? Çoluk çocuk, aile.
Var. Eşim var, 3 tane çocuk var.
Allah bağışlasın.
Evet. Geçinip gidiyoruz işte.
Ey maşallah.
Evet. Ne yapacak bir şey yok.
Maşallah.
Yorgana göre ayağımızı uzattık mı her şey oluyor yani.
Küçük mü çocukların?
Kızım 10 kaç yaşında? Biri 13 yaşında, oğlan 12, en küçükleri de 3,5.
Ey maşallah, büyümüşler.
Büyüdüler işte, bilmiyorum büyüdüler mi de.
3,5'luk biraz büyümemiş.
Bayağı uğraştırıyor.
Ha, iyi ama bir şey getirmiştir eve.
Enerji,
Heyecan getirmiştir.
bize heyecan, enerji getiriyor. Her gün bir şeyler. İyi oluyor ama gerçekten.
Haydi biraz daha çalışalım. İbrahim abi sen çok böyle sürekli kaytarmaya heveslisin gibime geliyor ya. Sürekli böyle bir pause yap.
Yani dediğim gibi bugünlük böyle ama normal şartlarda <laughs> turumuzu bitirmemiz lazım. Mesela bizim yemek pauzamız oluyor.
He, ona gel abi, o önemli. Ne zaman?
10'u 20 geçe
<laughs> Gel bak. <laughs> Benim yapacağım iş bu kadar.
vur tekme böyle. Heh.
<laughs> Şu tarafa doğru.
Şimdi o kadar da atmayacaksın. Bak sen şimdi oraya atarsan geliyor bak.
Evet.
Makine buradan alıyor ya. Fazla ortaya atma. Şöyle aşağı indir yeter.
He, durdu tamam.
Ha. Seninle de oynuyordu o kutu bak. Şimdi dediğim gibi sabah bu çarşı içerisine pauzaya kadar bir çıkmamız lazım. Yani sonradan insanlar geliyor. Buraya bir sürü kamyon gelecek sonradan. Mal getiriyorlar. Anladın mı?
Temiz olması lazım yani.
Evet.
O zaman bunu mesela alıyor musunuz?
Çıkmamız lazım. Bunları alıyoruz, evet.
<coughs> Bunda çöp, bunu buraya kim atmış?
Bunları da yüklüyoruz. Ya işte bırakıyorlar burada.
Bir de gidip mesela bu
Almazsan resim çekiyorlar, içeri gönderiyorlar, mecbur alıyorsun o zaman.
FES'in merkezine götürüp atabiliyorsun zaten bunları.
Evet, evet.
Ha, evde mesela yer yok, çöp konteyner doluyor.
Getir FES'e at.
İşte paletin var, tahta, demir var, metal var, bir şey var. Getir FES'in merkezine at veya hangi sizin şehirde hangi idare varsa onun deposuna götürüp atabiliyorsun.
Evet. Atabiliyorsun. Evet, evet, evet.
Para da vermiyorsun.
Hayır, evet, ücretsiz.
Adamlar bir de dua ederler bizi uğraştırmadı, yola kenara bir yere atmadı diye.
Tabii, tabii, ne güzel.
Ya gidip böyle kenara bir yere atmanıza gerek yok yani.
Yok, yok.
Gidin bu merkeze atın gelin.
Hem şehrimiz temiz olur. Şöyle gidiyoruz işte.
Piyasanın bir tık üstünde ama bu parası. Bir de bonus bonus alıyorsa
Ya hafta sonları çalıştığın zaman böyle tuşlaklar geliyor.
ne oluyor?
İşte ufak ufak.
Suçla kaç para suçla? %25 mi günlük?
%25, yüzde...
İyi. Şey nasıl abi mesela diyelim 10 yıl çalıştın, 20 yıl çalıştın, maaşın artıyor mu?
Tabii elbette.
Mesela şöyle bir 15-20 yıl çalışan biri ne alır?
Artıyor. Ya şimdi birkaç kuruş artıyor ya.
4 alır mı? 4 alır mı?
Yok, yok.
Brüt 4 alır.
4 zannetmiyorum.
3,5, 3,600.
O civarlarında falan. 3, 3,5 diye düşünürüm brüt.
27 gün izin. İyi, ehliyeti de ödüyor.
Ya imkanlarımız çok. İş yerinde imkan var.
Yalnız zor gibi görünüyor iş dışarıdan ama birçok işten daha kolay bana göre.
Değerlendirmek gerekiyor. Ya çok kolay, zor.
Ya en azından şu ana kadar benim işimde olduğum kısım.
Şu an.
<laughs> Zor kısmı görmedik.
Ya şimdi bu zor kısmını görmedin tabii ki.
Öyle asılma. Rahat rahat tut süpürgeyi. Şöyle bak şöyle.
Hı.
Rahat rahat şöyle.
Şöyle. Abi bende bir de takıntı var. Mesela araya bir şey sıkışmış, onu çıkarmam lazım.
Yok.
Çıkarmadım mı gece rüyama falan giriyor.
Onu makine, zaten buradan makine onu hallediyor. Makine çıkartıyor onu. Sadece böyle yaptığın zaman bırakıyorsun.
Yalnız bir tane şey yok ha. Bir tane fantlı şişe yok.
Efendim?
Hepsini toplamışlar.
Yok. Bugün şansına yok.
Şansa yok ya. Fant fant diye sabahtan beri dolaşıyorum.
Şansına bakalım, burada da yok. Bak için dolu.
Yani
Yok. Gel geri, geri gidiyoruz. Caddenin sonuna geldik.
Karşı taraftan geri gideceğiz. Bak. Mis gibi. Sokaklar mis gibi.
Gördün değil mi? Böyle temiz kalıyor.
Hangisi daha kolay? O arabayı sürmek mi, bu yolu süpürmek mi?
Valla süpürge daha kolay.
Daha iyi değil mi?
Çünkü süpürge süpürüp gidiyorsun, kendinsin.
Niye? Arabada da boş otur.
Ama araba makine sürerken hem pisliğe dikkat edeceksin, sağ soluna bakacaksın, yaya yoluna, yaya insanlara, bisikletçilere, arabaya çok dikkat etmen lazım.
Hı. Yalnız şehrin en büyük problemi sigara izmariti.
Ha, burada öyle. Çok sigara var.
Allah aşkına şu kenara bak, şunu yere iç. Bak şimdi sloganımız içmeyin. İçiyorsanız yere atmayın.
Yere atmayın.
Yere atıyorsanız da şu duvar kenarına atmayın. Şu yolun ortasına doğru atın. Araba bari temizlesin değil mi abi?
Evet, evet.
Günün olayı. İçmeyin, atmayın, yolun ortasına atın. Kameraya bakarak. Hadi o zaman şu çöpün işini halledelim.
Gel bir çöplerimizi boşaltalım.
Araya ne zaman çıkacağız İbrahim abi? Saat kaç oldu ya? Yorulduk, öldük, bittik.
Yoruldun mu?
Yorulduk abi.
Biraz daha dışını sık, şu 2-3 çöp boşaltalım, ondan sonra mola veririz.
Ne yapacağız molada? Çay kahve?
Gel.
Çay kahve içiyor muyuz?
İçeriz. Niye olmasın?
O da şey mi? Alman nereye gitti ya?
Hemen şuraya bir sinyalimizi verelim.
Ha, çöp dolu.
Şuraya çöp dolu.
Bazısı boş, o boş, onu biri boşaltmış mı?
Yok, bazı dolu olmuyor.
Dolunca boşaltıyorsun.
Yarı dolu oluyor. Yok, ben genellikle her gün bakıyoruz. Her gün yanına varman lazım çöpün. Şöyle bismillah.
Ay,
<coughs>
bayağı da havalı şu arabadan inmesi falan. Hoşuma gitti.
Şimdi çöpün yanına geldik.
Evet, makine çöpün yanına geldik. Bak sigarayı buraya atın.
Evet.
Sigara işareti var burada.
Sigara yeri burada.
Adamlar yapmış.
Evet. Hiç boşalttın mı ömründe çöpü sen?
Yok abi, ilk defa görüyorum.
Tamam, göstereyim ben sana o zaman.
Göster.
Şu çok basit. Şöyle bir yer açarsın kendine. Tamam mı? Ama şu iki parmağınla şu araya girdin mi çekersin, sağlı sollu kalkar.
Bu kadar basit.
Evet.
Burada mekanizma var.
Anladın mı? Evet. Şunu da açarsın.
Sigaraları da döküyorsun.
Sigara dökülür. Gene bakayım.
Şöyle.
Bizim yaptığımız pratik şey. Normalde anahtarı oluyor. Şuraya sokuyorsun ama biz böyle daha pratik.
Ama anahtarla kim uğraşacak ya?
Ondan sonra çekiyorsun şöyle. Oraya boşaltıyorsun. Yapmak ister misin?
Ver ben boşaltayım. Tabii.
Hadi bak. Yandan boşalt daha iyi.
Şuradan mı?
Ha, şuradan. Şuradan boşalt. Şuraya doğru.
Buradan.
Aynen. Oh, rüzgar da maşallah uçurup götürüyor hepsini.
Bitti.
Tamam. Çöp.
Bunu yıkıyor musun sonra?
Bunu yıkamıyoruz. Öyle asıyoruz.
Arada yıkarlar. Yıkasınlar bunu belediye.
Ama zaman oldu mu yıkama şeyi de oluyor. Bir adam fazla olduğu zaman toplayıp yıkıyorlar.
Şey çöp. Bazılarında böyle çöp poşeti falan da oluyor. Onlar herhalde sizin için daha mı kolay?
Yok. Çok poşet olduğu zaman bizim işimiz zor oluyor.
Hakikaten.
Şunların her birinde bir poşet düşün. Çıkartak dışartak hiç gerekmez.
He, bir de yenisini tak falan.
Hiç gerekmez. Masraf oluyor. Böyle daha iyi. Ama o büyükler, bir büyükler oluyor demirden şöyle yuvarlak Pintolino isminde onlar. Onların için mecbur poşet koymamız gerekiyor.
Demir olanları.
Ha, demirlerin içinde sabit olanlara poşet koyuyoruz.
Ben hep mesela poşet olsa sizin için daha iyi diye düşünüyordum. Her şeyin farklı.
Yok.
İyi. Ne yapalım o zaman?
Devam.
Abi saat kaç oldu ya?
Boşaltmak istiyor musun yoksa kat mı yapalım?
Saat kaç o saat? Saat de yok.
Saat de yok.
Saat de yok.
Soralım bu beyefendiye ne kadar?
<coughs> 7.30 mu?
7.30 olmuş. Oo maşallah.
7.30 olmuş ya. Abi yorulduk öldük. Sabah 6'dan beri iş başı.
Sen o zaman bir kahve hak ettin.
Kahve içelim.
Tamam, içelim bir kahve.
Kaçta kalkıyorsun sen abi?
Saat 4.30'da kalkıyorum.
Her gün 4.30'da kalkıyorsun.
Her gün 4.30.
Haftada kaç gün?
4 gün.
4 gün.
Haftada 4.
Herkes haftada 4 gün mü çalışıyor sizde? Bak onu söylemedi.
Evet, evet.
Asıl bomba oymuş.
Evet.
Yani haftada 3 gün tatil.
Evet. Yani evet.
Cumartesi, pazar, bir de hafta içi bir gün.
Evet. Ama ayda bir kere de cumartesi pazar çalışıyoruz. Böyle sırayla.
Ama o zaman da suçla kalıyorsunuz.
Evet.
İyi. Ama normalde daha hızlı tak tak tak.
Normalde koşturuyoruz.
Kaç tane böyle günde çöp boşaltıyorsun İbrahim abi?
Ortalama 130 falan var.
130.
130 tane bundan boşaltıyoruz.
Vay be. Bugün kim boşaltacak onları? Biz muhabbete daldık.
Hepsini ben yapacağım sonra.
Hadi o zaman acele hadi. Hadi gidelim.
Sonradan koşturacağız. Hadi bakalım.
Haydi. Abi korona zamanı nasıldı bu iş?
Korona zamanı nasıl olacak? Hep aynı gibiydi ama çok işler daha çoktu koronada.
Allah Allah.
Evet.
Yani çöpler boş, millet dışarıda değil diye düşündüm ama tam tersi.
Çöpler, millet yok, tam tersi. Millet dışarı çıkamıyor.
Çöp atıyor bütün gün.
Yemek siparişi veriyor mesela.
Hmm.
Onları Verpackung olarak böyle çöpler, bayağı bir çöp oluyor.
Sağa sola atıyorlar.
Hani daha da çok işlerimiz oldu. Çöpler birliği çok fazla oldu. Millet dışarıda yok ama çöpler Hep ne derler Türkçesi? Sipariş veriyorlar yemekleri ya. O an, o amaçla yani.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Şimdi
Sağ ol ablam. Bak normalde de yaya hayatta kimse yol vermez ama burada işçiye, emekçiye saygı var.
evet, no,
İşi aksamasın diye sağ olsun yer, yaya geçidinde bile geçmedi, geç dedi ki bu Almanya'da öyle kolay kolay görebileceğiniz bir şey değil yani.
burada veriyorlar. Evet. Evet, evet. İstersen şimdi bir takıma bir bakalım.
Takım, bizim takım nerede?
Bir ona bir bakalım. Ondan sonra evet.
Bakalım iyi çalışmışlar mı? Sen şimdi şey mi diyorsun? Aferin size, iyi çalışmışsınız falan. Veya kötü çalışmışsınız.
Yok. Yok o işin yok.
Bir daha böyle yapmayın.
Reklamasyon olmadıkça sıkıntı yok. Adamlar işlerini yapıyorlar yani. Zaten onlar benim gözüm ve kulağım oluyor genellikle.
Ama güzel yapmışlar. Baksana abi, tertemiz olmuş buralar.
Evet, evet. İşlerini iyi yapmışlar.
İşte bu dünyayı arkadaşlar ayakta tutan insanlar bu insanlar. Bu ne kadar değerli bir iş. Görüyorsunuz ne kadar önemli bir iş.
Bak.
Her sabah kalkıyorsun, temiz sokakta yürüyorsun. Bu insanların sayesinde.
Bunu da unutma bak, orada yatan da var. Görüyorsun değil mi?
Sokakta yatan da var.
Çok var burada sokakta yatan.
Mesela şurayı bir temizledik. Dönüyorsun bakıyorsun ya diyorsun bunu ben yaptım.
İçin rahat oluyor.
Aynen ben burayı tertemiz oldu benim sayemde ben yaptım diye bir işe yaradığını insan hissediyor.
Temizlemişsin. Evet. Sonucu görüyorsun.
Evet.
Sonuç o çok önemli.
O güzel.
Hani böyle bir şey de başımıza geldi. Biz hep dışarıda işimizi yapıyoruz ya, yağmurda, kışta, rüzgarda hep dışarıda olduğumuz için işimizi yaparken vatandaş çıkıyor kapıdan böyle işe giderken iyi ki varsınız diyor.
Aa, vallahi helal olsun.
Teşekkür edip devam ediyor. Bana birkaç kere böyle oldu yani, denk geldi. Biz de işimizdir diyoruz. En iyisini yapıyoruz yapabildiğimiz kadar.
Nereye gidiyoruz abi şimdi?
Şimdi başa bir gidelim.
Arkadaşımı alacağız.
Arkadaşın yanına bir varalım.
Ya bu arada şimdi çekim yapıyoruz. Çekim için bir kişi bize zaman ayırıyor. Ekip aynen devam ediyor.
Ekip yürüyor, evet. Ekip işini yapmaya çalışıyor bu arada. Yalnız olsa bile yapıyorlardı yani.
Yapıyorlar yani. Demek ki sen olmasan da oluyormuş abi.
Oluyor oluyor işlerini ya.
İyi, o zaman şeyi söyleyelim müdüre de seni işten atsın.
Ben gidelim eve. Evet. <laughs>
Sen çünkü bir çekim zamanı hiç işler aksamadığına göre.
Adam ihtiyaç var burada. İşçi lazım. Her tarafa.
Ha bizim arkadaş geliyor.
Elemanlar da geliyor. Bak görüyor musun? Eline almış torbayı hem yolda kalmasın diye hem süpürüyor.
Evet, bu adam iyi çalışıyor. Ben bunu beğendim.
Evet.
Bunu yılın işçisi ödülü verelim.
Evet, bence de.
Maşallah. Haydi inelim abi. Ne yapacağız burada şimdi?
İnelim.
Arkadaş sormuştu az önce süpürgeler nereden geliyor, nasıl yapılıyor diye. Süpürgelerimiz İtalya'dan geliyor. Herkesin böyle bir süpürge sopası var. İsimlerini yazar burada. Süpürgelerimizi kendimiz yaparız. Herkesin bir stili vardır. Böyle ince uzun gider. Şöyle kısa kısa gelir. Ondan sonra güzellerini seçeriz. Böyle beraber bağladıktan sonra sopayı da geçirdik mi al sana bir 2 haftalık süpürge aletimiz hazırdır yani. Güzel 2 hafta dayanır. Ondan sonra yine yapmamız lazım. Süpürgelerimiz bu.
Kahve arası verdik. İbrahim abi sağ olsun kahve ısmarladı. Abi çalıştı mı şu kahvenin tadı da başka oluyor. Peki İbrahim abi çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok memnun oldum. İnşallah yine görüşelim. Biz de buradayız, Offenbach'tayız.
Ben de memnun oldum. Gerçekten memnun ettin bizi.
Sen nerede oturuyorsun?
Nerede dedin sen?
Nerede oturuyorsun?
Sen yapma ya.
Offenbach'tayım.
Ben de Offenbach'ta oturuyorum.
Vallahi. Neresinden?
Bürgel'den.
Bürgel. Sen bize uzaksın. Biz merkezdeyiz.
Sen merkez bul yakın ya. 10 dakikada oradayım ben merkezde.
İyi o zaman bir sonraki kahve benden.
Görüşürüz inşallah. Tamam. Oldu.
Söz mü?
Söz.
Geleceğim benim kahvemi içmeye.
Geleceğim.
Eyvallah.
Ziyaretine geleceğim. Oldu.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bize anlattın sistemi. Memnun olduk. Allah razı olsun.
Sizden de aynı şekilde Allah razı olsun.
Abi çok teşekkür ederim. Bu arkadaşa da teşekkür edeyim. Gariban üzülmesin.
Tabii. Üzülmesin.
Danke dir. Bitte. Dann mach's gut, ja? Sehr, sehr gut gearbeitet. Vielen Dank. Arkadaşlar sabah 6'da işbaşı yaptık. Frankfurt'ta FES çöpleri toplayan emekçilerle beraber baktık sistem nasıl işliyor. Hakikaten siz bir kahve içip hemen bardağı yola atan insanlar var. Onlardan olmayın. Çünkü bunları arkadan temizleyen birçok kişi var. Yani emekçilerin işlerini kolaylaştırmamız lazım. Demin de konuştuk. Birbirimize hep destek olmamız lazım. İnşallah hep beraber daha güzel günler göreceğiz. Sonraki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.